Herkese merhabalar. Bu videodaki konumuz ekran kartlarına kolay ama etkili bir şekilde undervolt yapmak. Biraz detaylı anlatmak gerekirse resmi limitlere dayanarak ekran kartlarımızın işlemcisine, çiplerine voltaj ve hız limiti koyuyoruz. İlk başta bu işlemin nasıl yapıldığını göstereceğim. Ardından da işte güvenli mi değil mi, isteyen daha fazla nasıl hız ve sıcaklık düşürebilir, isteyen nasıl hız arttırabilir. Bir de testler olacak. Yani burada gösterildiği gibi sıcaklık düşürürken F P S nasıl artmış, bir de onların testlerini videonun sonlarına koymayı düşünüyorum. Şimdi öncelikle ihtiyacımız olan bir yazılım var. İki de sonuçta herkesin kendine özel bir ekran kartı var, modelleri var. Onun hız değerleri, özellikle de turbo hız değeri, onları bulacağız. Bu ikisini yaptıktan sonra işlemi göstereceğim. Öncelikle ihtiyacımız olan M S I Afterburner. Bu ücretsiz bir yazılım. Burada betası varmış ama biz final sürümünü kullanacağız. Siz şu finali indireceksiniz. İki de şuraya şu benim ekran kartı. Siz buraya kendi ekran kartınızı yazacaksınız. Markası önemli değil. Bilmeyenler için basit bir şekilde anlatayım. üç tane zaten çip üreticisi var. Ekran kartının işlemcisini üreten A M D, Nvidia, Intel. Diğer markalar üretici ekran kartını sonradan tek fanlı soğutucular yapan, üç fanlı soğutucular yapan, kendine göre şekillendiren firmalar. Ama bizim ihtiyacımız olan resmi çip üreticisinin değerleri. İşte bu teknik özellikler anlamına geliyor. R T X üç bin altmış Specs yazdım. Hemen çıktı. Şöyle resmi sayfaya giriyoruz. Burada da hemen Specs çıktı. Buradan da basıyoruz. E, turbo hızını burada göstermiş. bir nokta yetmiş sekizmiş. Ben biraz daha detaylı bakayım dedim. Bu benimki. Benimkinin base'i, temel hızı bir otuz ikiymiş. Aşırtması da bir yetmiş sekizmiş. Esasında biraz bakınca bir nokta yedi yüz yetmiş yedi çıktı. Neyse, burada bir yetmiş sekizi aldık. Şimdi M S I Afterburner'ı da kurduk. Şöyle kurulmuş halinden ben hemen geleyim. Yapacağımız çok basit. Hiçbir şeye dokunmuyoruz. Sadece tek dokunacağımız yer bu curve, eğim editörü. Curve editöre şöyle tıklıyoruz. Öncelikle karşıma gelen şöyle bir eğim vardı. Bakın eski eğimi şöyle göstereyim. Hatta şöyle eskiye döndüreyim. Şimdi bu, burada bir eğim var. Ben resmi sayfaya girip de ne bulmuştum? bir nokta yetmiş sekiz. Hatta ben daha da ayrıntılısını buldum. bir yedi yüz yetmiş yedi. Şuralardan bakın bin altı yüz ile bin sekiz yüz arası bir hız arasında ben yer bulmam lazım. bir yedi yüz yetmiş, bir yedi yüz yetmiş yedi. İşte tam aradığım nokta. Buraya şimdi klavyemin sol shift'ine basıyorum. Faremin sol tıkına basıyorum. Basılı tutuyorum. Şöyle çekiyorum.
Mouse'un sol tıkını bıraktım. Şimdi iki kere bir, iki kere Enter'a bastım. İşlem bitti. Sonradan şurada benim kayıtlı olduğu için ilk bir, iki, üç, dört, beş, bakın ben bire getirmişim. Şu kilit açık olması lazım. Bastım. Bakın yanıp söndüler. Hadi beşi seçeyim. biri zaten doldurmuştum. beşi seçtim. Onayladım. Kilidi de kapattım. İşlemim bitti. İşlem bu kadar. Şimdi ben önce ne yaptım? Tekrardan anlatayım. Sadece resmi veriler, daha önceden çalışan hızlarda bir tane limit koydum. Bakın bu hızlardı. Bu da voltajıydı. O hıza ihtiyaç duyulan voltaj. Resmi olarak daha önceden de verdiğimiz voltajdı. Ben sadece dedim ki buradaki resmi rakamın üzerine çıkma. Artık bundan sonra bir yedi yüz yetmiş yediyi benim ekran kartımınki böyle olduğu için hiç geçmeyecek. Voltajı da hep sabit verecek. Ama şu eski düzendeki eğrimin üst kısımları gitti. Bunu ne için yapıyoruz biz? Ya ekran kartımız çok sıcak çalışıyordur, işte yetmiş beş seksen hatta seksen üstü çalışıyordur. Gürültüsü vardır, fan gürültüsü, performans düşüklükleri vardır, siyah ekran vardır, bilgisayarın kilitlenmesi vardır. Bu tarz şeylerin önüne geçmek için yapıyoruz. Ve geçmemizi de sağlıyor. Testlerde de gösteriyor. Ayrıyeten şurada bir de sıcaklıklar var. Şurada da belli ediyor. Diyor ki eğer diyor şu hızları tekrardan, eğer diyor sen belli sıcaklığı geçersen diyor ben bak hızlarını düşürürüm diyor. Biz sıcaklıkları hafiften kontrol altına aldığımız için de bu hız düşüşünü ve çeşitli hataları almamaya başlıyoruz. Bu şekilde hız da artabiliyor. Son olarak işlemlerin dışında sizin bunu hep yapabilmeniz için, yani bunun bilgisayar açıldığından itibaren geçerli olması için şunu da yapmanız lazım. Şurada bakın bir şu kilit açık olacak. Şurada bir Windows işareti var. Renkli hale gelmesi lazım. Şurada da bir iki tane seçenek var. Sistem başlarken çalıştır, minimize olarak başlat. Uygula, tamam diyoruz, kapatıyoruz. Artık hep bu şekilde çalışacak. Şimdi ilk defa yapanlar, ilk defa görenler için söyleyeyim. Bu güvenli mi? Şöyle anlatayım. Eskisinden daha güvenli. Çünkü biz bir şekilde sınırlandırdık. Hafiften undervolt yaptık diye. Biz artık şurada gördüğümüz fazla voltajları hiçbir zaman vermeyeceğiz. Ne fazladan voltaj verdik, ne hız aşırtma yaptık. Biz zaten bakın şuradaki fazlalıkları törpüledik. Ve şuradaki seçtiğim nokta da zaten resmi noktalardan bir tanesiydi. Ve zaten eskiden kullanırken de bir yedi yüz yetmişe ve onun karşılığı olan voltajı hep geliyordu zaten. Hata verse oradan verirdi. O yüzden daha serin çalışacak. Voltajı belirli bir seviyeyi aşmayacak. O yüzden eskisinden de daha güvenli. Tekrardan şöyle hafif hikayesini anlatayım. Şu anda üç tane ekran kartı çip üreticisi var. Nvidia, A M D, Intel. Bunlar zaten belli bir tanıtım sürümlerini kendi ekran kartlarını üretiyorlar. Ama ondan sonra işte diğer M S I'dır, buradaki Asus'tur, Palit'tir, vesaire vesaire bir sürü marka kendince kendi soğutma sistemini koyuyor. Kendi hızlarını belirliyor. O sırada bazıları oluyor, olmuyor. İşte artık sıcaklıklarda yazın sıcaklıklar çok artabiliyor. Çeşitli sorunlar çıkartabiliyor. Bunu bu şekilde hallediyoruz. Çeşitli aksaklıklar varsa da, yüksek sıcaklıklar varsa da bir önleme yöntemi. Şimdi bir de ben videosunu aşağıda koyarım. Ben bir de F P S limit koyarak da işleri hallediyordum. Onda da ara sıra yazılım açıkları olan yerlerde bilgisayar imdat çığlığı atar gibi bazı noktalarda sıcaklık artışları, devir hızları oluyordu. Onları tamamen yok etti. Yani bende olan o. Ben onun için yaptım. Eskiden bakın bu undervolt yapmadan, bu işlemi yapmadan limitsiz testimde yetmiş dokuz dereceye çıkıyordu. Ortalama iki yüz F P S alıyordu. iki yüz otuz dokuz F P S'ye geliyor. Bakın şimdi undervolt yaptım. F P S iki yüz yedi ortalama F P S'ye çıktı. Maksimum F P S iki yüz kırk altıya yükseldi. Üzerine yetmiş dokuzdan yetmiş üçe, yani altı derece. Bunlar çok önemlidir. altı derece. altı derece daha da soğudu. Yani videonun kapağında, başlangıcında olduğu gibi hem daha hızlandık, hem daha fazla F P S aldım, hem de altı derece ekran kartım soğudu. İlk başta bunları görünce dedim acaba artık F P S limite, çok da önerdiğim F P S limite gerek kaldı mı? Onu bir denedim. Şurada eskiden undervoltsuz F P S limit koymuştum. yüz kırk üç F P S'ye, yüz kırk dörde çekmeye çalışmıştım. altmış beş derece. Ama undervolt yaptığımda daha fazla en düşük F P S'm bile arttığı için yüz kırk yediye çekmiştim. Gene de on dereceye kadar F P S limit gene de sıcaklık farkını hissettiriyor. F P S limitsiz ama undervoltlu dört nokta sekiz dört nokta sıfır. Ekran kartında gecikme süresi dört nokta sekizdi dört nokta sıfırdı. dört nokta dokuz dört nokta üçe çıkmış. Yani saniyenin on binde biri daha gecikmiş. Burada işlemcide de saniyenin on binde üçü kadar bir gecikme olmuş. Ve hala kullanıyorum. Artık bundan sonrası tercih meselesi. Ben sadece bazı oyunların bazı açıkları olduğu noktalarda bir aşırı menülerde falan hiç beklenmedik yerlerde aşırı sıcaklık artışları için yapmıştım. Oradaki fan gürültüsünü önlemek için yapmıştım. Ama siz de işte siyah ekrandan, çökmelerden, donmalardan çok daha yüksek ısıları önlemek için de yapabilirsiniz. Son olarak da şöyle göstereyim. Ben buradan bin yedi yüz yetmiş yediyi seçmiştim. Ama tabii ki de isteyen şu daha yüksek sıcaklıklardan, mesela bu işlemi yaptıktan sonra sizinki altmış beş derecede kalır. Ya benimki yetmiş beşe kadar çıksın dersiniz. Şu çizgi üzerinden, gene bu çizgiden şaşmadan buradaki yüksek bir hızı seçersiniz. yetmiş beşlerde tutarsınız. Ya da bu işlemi yapmanıza rağmen de yetmiş beş seksenlerde geziyordur. Hafif şuralardan bir noktayı seçersiniz. Resmi noktayı seçersiniz. Bu şekilde sıcaklıkları düşürürsünüz.
Ama ben şöyle söyleyeyim. Resmi rakamlardan bir yere limit koyup da hala seksenlerde, seksen üzerlerinde geziyorsa ya bir bakım yaptırın derim ya da çok ısınan bir model ya da arızalı bir modelde almış olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani bu işlemlerden sonra çok yüksek sıcaklıkları da görmemeniz lazım. İşte bendeki aksaklıkları önlemek için ben böyle bir işlem yaptım. Bana gayet, benim gayet işime de yaradı. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.